Merhaba gençler, nasılsınız? Uzun zamandır video paylaşmıyordum Balkanlarla ilgili. Aslında ben şu anda Alaska'dayım ancak e, bu konu hakkında çok fazla soru geldi bana ve bu konuda size aydınlatmak için bir video çekeyim dedim. Bu videoyu seyretmeden e, Kosova Sirbistan gezisi planlamayın. Arkadaşlar, Kosova'dan Sırbistan'a gidecekseniz, yani Priştine'den Belgrad'a gideceksiniz. Aslında bir otobüs seferi var. Yani direkt o yolu kullanan bir otobüs var. Ancak siz otobüsü kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizin e, Priştine'den Belgrad'a gitmek için ya Makedonya üzerinden gideceksiniz ya da Karadağ üzerinden gideceksiniz. Otogara gittiğinizde size bilet satarlar. Yani siz deseniz ki ben Türk'üm, buradan geçebilir mi, geçebiliyor muyum, bir sıkıntı var mı diye sorduğunuzda size yok derler. Ancak oraya gittiğinizde sınırı geçemezsiniz. Amaç orada bileti size satmak. Peki nasıl gideceksiniz? Ya Makedonya'dan ya da Karadağ üzerinden. Peki Sırbistan'dan gelirken bir sıkıntı var mı? Yani Belgrad'dan Priştine'ye gelirken direkt e, Kosova Sırbistan sınırını kullanırken hayır, yok. Onun için Makedonya veya Karadağ üzerinden gelmenize gerek yok. Kosova'dan giderken evet üçüncü bir ülke kullanmanız gerekiyor. Ancak Sırbistan'dan gelirken üçüncü bir ülkeye ihtiyacınız yok. Arkadaşlar e, biraz daha bilgi vereyim o konuyla ilgili. Yani nasıl gideceksiniz oraya? Bu arada bilet alırken, yani Kosova'ya bilet alırken on euronun on beş euronun hesabını yapmayın. Özellikle sabah böyle sekiz dokuz öğlene doğru inmeye çalışın. Yani böyle dokuzda, akşam dokuzda onda inerseniz merkeze gitmeniz çok zor olur. Yani merkeze otobüs bulmanız çok zor olur. Takside gitmek zorunda kalırsınız. Eğer bilmiyorsanız ortamı, taksici eğer pazarlık da yapmazsanız sizden otuz euro, kırk euro, elli euro para alır. O da sizi perişan eder arkadaşlar. O yüzden yani on, on euronun yirmi euronun hesabını yapmayın. Uçağınızın genelde sekiz ile böyle öğlenle on iki ile bir arasında e, gitmesine özen gösterin arkadaşlar. Otogardan hemen şeyden, havalimanından çıktığınızda hemen sol tarafınızda mavi şey sarı otobüsler vardır. Onlar her sa- çift saatlerde kalkar. Yani mesela sekiz, on, on iki, iki, dört diye e, hemen havalimanından çıkarsınız. Sol tarafınızda sarı renkli böyle yeni, daha yeni e, alınmış gibi otobüsler vardır. O otobüslerle merkeze giderseniz en son üç euroydu. Maksimum şimdi dört eurodur. Ama taksiyle falan giderseniz sizden on beş yirmi euro para alırlar. Hatta dediğim gibi pazarlık yapmazsanız daha fazla alırlar arkadaşlar. Bu otobüs akşam sekizden sonra yok. O yüzden erken in demeye çalışıyorum size. Ee, bu otobüs merkeze gider. Yani Priştine merkeze, Nana Teresa Kilisesi'nin olduğu yerlerde gider. Otogara da gider. Otobüse bindiğinizde nereye gideceksiniz? Yani ben merkeze gideceksem merkeze gideceğinizi söyleyin. Otogarda inmek istiyorsanız otogarda inmek istediğinizi söyleyin. Sizi orada indirirler. Ee, bunun dışında Sırbis-, Sırbistan'a da Makedonya üzerinden giderken direkt otobüs var bu arada. Yani siz otogara gittiniz, dediniz ki ben Sırbistan'a gideceğim ama Makedonya üzerinden gitmek istiyorum diye bilet alın, tamam mı? Yani otogara gittin, dedin ki ben Makedonya üzerinden gitmek istiyorum. Tek bir bilet alırsınız. Yani ne diyeyim, transit vize gibi oluyor yani. Transit gibi giderseniz hiç inmeden yolunuza devam edersiniz arkadaşlar. Bu sizin için önemli bilgi, aklınızda olsun. Gezi programını buna göre yapın ve perişan olmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sorunuz olursa alta sorarsınız, yanıtlamaya çalışırım.